Kod adı Kunduzi. Muhteremin dosyası da oldukça kabarık. Her taşın altından çıkabilecek binbir suratlı biri. Birkaç kere kıstırılmış ama her defasında paçayı kurtarmış. Para için herkesle çalışır. Tanıyorsa ve doğruyu söylerse elimiz çok güçlenecek.
Doğruyu söylerse evet.
Tanımıyorum.
Daha doğru düzgün bakmadım bile.
Yo, baktım, tanımıyorum.
Annene söyleme dedi. Onun için. Sürpriz sadece senin içinmiş.
Ama bak isim isim bir şey yazmamış bu adam. Ee, benim de çok arkadaşım var ya hani. Nasıl bir şeye benziyordu bu adam hatırlıyor musun?
Bilmem. Büyük bir adamdı işte.
Büyükten kastın yaş olarak mı yoksa uzun boylu muydu? Nasıldı?
Boyu uzundu.
Günaydın. Benim sincapım erkenci miymiş? İşte. Hayırdır? Sabah sabah çizgi film falan. Annen duymasın ben söyleyeyim.
Sen söylemezsen ben de söylemem.
Allah Allah laflara bak. İyi hadi bu seferlik söylemem.
Anlaştık.
Bir şey diyeceğim. Madem ikimiz de erkenciyiz, hadi kahvaltıyı birlikte hazırlayalım olur mu?
Baba beş dakika daha bitecek zaten.
İyi, ona da tamam. Ama bütün işi bana yıkmak yok. Ona göre beş dakikaya bekliyorum.
Tamam gelirim. Ya baba ya çekil. En komik yeri.
Hı, geldin mi?
Ne yapalım?
Bilmem. Ne istersin?
Bilmem.
Omlet yaparız.
Tamam.
Hani sen bana geçen bir yumurta göstermiştin videoda, böyle altı fokur fokur kaynıyordu, kabarıyordu. Neydi o?
Hangisi?
Japon omleti miydi, neydi?
Ha, tamam. Nasıl yapacağız ki?
Bir şey yaparız, internetten bakarız. Bak telefonum orada.
Baba. Bu amca. Hani bana pamuk şeker almıştı ya. Anneme söylememiştik. Sırrımızdı.
Ha tamam, hatırladım. Peki emin misin o amca bu amca mı?
Hı hı, sana sürpriz yapmıştı.
Tuz versene bana.
Günaydın.
Günaydın.
Bir yere mi gidiyorsun sen?
Ahmet'in evine taziyeye gideceğim.
Sence iyi bir fikir mi? Ortalık biraz yaratılsın. Beraber gideriz.
Ailesinin yanında olmam iyi gelir bana.
Yasemin, tam cenaze günü. Bütün ilgi senin üzerinde olacak, olmaz.
Ne olursa olsun gideceğim.
Yarın gidelim. Benim programım uygun değil. Ancak yarın katılabilirim sana.
Ha, Timur anlamıyorsun galiba. Ben bugün gideceğim diyorum.
İyi, çocuklara söyleyelim, hazırlık yapsınlar.
Hayır, öyle bir şeye gerek yok o kadar kalabalığa. Mahallede daha çok ilgi çeker.
Maalesef artık böyle kararlar alma lüksümüz yok Yasemin.
Ya ben Adem'le gidip gelirdim.
Anlamıyorsun. Peşimizdeki her kimse sana bir daha yaklaşmasına müsaade etmeyeceğim. O kadar.
Günaydın.
Günaydın Adem. Ne haber?
Ne olsun? Var mı bir durum?
Bir sıkıntı yok. Ece nasıl?
İyi. İyi şükür.
Yeni bir haber var mı?
Var. Timur Bey'in yanına geçiyordum bilgi vermek için. İstersen gel.
Mevzu ne?
İhbar yapanı öğrendim.
Beyler günaydın.
Günaydın.
Günaydın Timur Bey. Adem ihbarı yapanın kim olduğunu öğrenmiş.
Kim?
Ahmet'in karısı. İsminizi o vermiş.
Niye yapsın ki böyle bir şey? Geçen gün beraber gittik. Konuştum, sen de oradaydın. Niye böyle bir şey yapsın?
Bir akıl hocası olduğu kesin.
Belli. Kimlerle görüşmüş teker teker tespit edin. Ona akıl verebilecek herkesi bulun, konuşun.
Bugün cenazesi var. Yani başı kalabalık olur. Biraz toparlasın, sakinleşsin, konuşacağım.
Bugün orada olacaksın zaten. O yüzden fırsatını bulursan erteleme, konuş hemen.
Anlamadım. Bugün neden oradayım?
Yasemin gitmek istiyor.
Timur Bey, bu iyi bir fikir değil.
Ben de aynısını söyledim. Ama dinletemiyorum. Israr etti, kırmak istemedim ben de.
Anladım.
Adem, yanından bir saniye bile ayrılma. Tehlikenin nereden, kimden geleceğini asla bilemeyiz.